Binlerce yıl öncesine, kadim uygarlıkların sır dolu dünyasına hoş geldiniz. Camın ilk keşfi, ateşin büyülü dansında gizlenen bir mucizenin izlerini taşıyor. Mısırlı zanaatkarların ustalıkla ellerinde şekillendirdikleri bu malzeme, zamanla dünyanın dört bir yanına yayılarak her kültürde kendine özgü bir dokunuş kazandı. Camın ruhu, onun içindeki büyüde saklı. Her parça, insan eliyle doğanın birleştiği o büyülü anın bir yansımasıdır. Cam üfleme ustalarının nefesleriyle hayat bulan şekiller. Bu eski sanat, hala aynı gizemle devam ediyor. Sanatçının ellerinde eriyen cam, adeta bir masal kahramanı gibi form alıyor. Onun her hareketinde, yüzyıllardır süregelen bir geleneğin, bir ustalığın izleri saklı. Şekil aldıkça hem geçmişi, hem de geleceği bir araya getiriyor. Her bir cam parçası, içinde gizli bir hikaye barındırır. Bu hikayeler, tarihin tozlu sayfalarından fısıldayan seslerdir. Cam sanatı, ruhunuza dokunur, sizi başka bir dünyaya davet eder. Şimdi bu büyülü dünyaya adım atın ve camın sırlarını keşfedin.